Günün akışına hoş geldiniz ve hemen o akışı alalım. İkinci arkana Azize, 16. arkana Kule. Bunlar çok önemli. Demek oluyor ki bugünlerde bizlerin gündeminde enteresan şeyler oluyor. Bir taraftan kendimizi biraz pasif hissederken hissediyor da olabiliriz. Ama bu aynı zamanda etrafımızda olan biteni daha iyi anlamak, daha iyi değerlendirmek ve buradan en azından kendimiz için daha sağlam bir çıkış yolu bulmak. Neden diyeceksiniz? Çünkü akışta şöyle bir şey var. Kule bize şunu gösteriyor ki birçoğumuzun enerji alanında belki de bazı şeyler bitiyor, belki de bazı insanlar gidiyor, belki de bazı olaylar daha iyi bir şey getirmek için tırnak içinde yıkım tarzı bir şeyler bizlere gösteriyor. Bu bizi korkutmasın çünkü yeni ve güzel olan, hak etmiş olduğumuz yeni ve güzel olan bir şey için alanımızda yer açılması gerekiyor ve bu yüzden de bize artık hizmet etmeyen kişi ya da olay her neyse bunların hayatımızdan çıkma zamanı gelmiş ve biz aynı zamanda bugünlerde kılıçların onlusu kimden ne gibi yaralar aldığımızı da görmeye başlayacağız. Kimler bizi sırtımızdan vurmuş bunu da görmeye başlayacağız. İşte böyle böyle belki de o acıları çeke çeke biraz yüzleşmeye doğru adım atacağız. Ve bakalım kapalı kartımızda telafi mi var yoksa ders mi var bizler için? Burada kılıçların kralı geldi ve kılıçların kralı bize şunu gösteriyor ki bu aslında bir telafi. Şöyle ki rotamızı yeniden oluşturabiliriz ve hedeflerimizi yeniden oluşturabiliriz. Duygusal bakış açılarımızı ve duygusal algılarımızı kapatarak o hedeflerimize daha serin kanlı gidebilme fırsatlarını bulabiliriz. İşte böyle, umuyorum ki faydalı buldunuz. Hepinize esenlikler diliyorum.